Burada olduğumuz gibi kıyamette de bizleri inşallah Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı şerif altında haşr cem eylesin bizleri. Biz buraya, ben, bana aracı şu mikrofon, ben de size aracı mikrofonum. Allah'ımız söylüyor Kur'an'ından, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Mikrofon olarak ben de size duyuruyorum. Allah'ımız böyle söyledi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde buyuruyor ya, Terektü fîküm vaizeyn. Sizlere diyor iki vaaz bıraktım. İki vaaz. Fennâtikul Kur'an ve samitül mevt. İki tane vaiz bıraktım diyor. Sahabe soruyor. Ya Resulallah, natıkan nedir, samitun nedir? Diyor ki natık konuşan bir vaizdir. Samit susan bir vaizdir diyor. Diyorlar ki ya Resulallah, bu natık konuşan vaiz nedir? Ne anlatır bize? Diyor ki fennâtikul Kur'an, o Kur'an'dır. Kur'an'ı açtığınız zaman içinde Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle beraber bütün peygamberlerden bahseder. Geçmiş ümmetlerin başına ne gelmiş? İbret dolu olaylardan bahseder. İnsanın hayatına dair ne varsa her şey, yüz on dört tane sure, altı bin altı yüz altmış altı tane ayet sırf insanlığın selameti için Allah Azze ve Celle Kur'an'da onu size göndermiştir buyurur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle değil mi? Kur'an'ın hangi sayfasını açıp bakarsanız bakın aziz Müslümanlar. Orada mutlaka sizinle alakalı bir şey bulacaksınız. Mutlaka. Bugün bize Kur'an azimüşşan bir şeyi vaiz etsin. Asiye annemiz, Asiye annemizin imanını vaiz etsin, öğüt versin. Nasıl bir imana sahipmiş ondan bahsetsin. <clears throat> Asiye annemiz Firavun'un hanımıdır kendisi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de cennette hanımlarından biridir. Allah Azze ve Celle ne zaman ki Musa aleyhisselamı dünyaya getirdi, çocukluğunu, Firavun o sene rüya gördü. Rüyasında tahtının başına çevrildiğini gördü. Kahinlere dedi ki ben böyle böyle bir rüya gördüm. Bunun alameti nedir? Dediler ki bu sene doğan çocuklardan biri senin tahtını alaşağı yapacak. Yani senin hükümranlığın bitecek. Dedi ki o zaman hepsini öldürün. Bu sene hangi çocuk varsa, Kur'an'da uzun uzun anlatır bu. Hangi çocuk varsa hepsini, doğanların hepsini öldürün. Hepsi öldürüyor. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki Evhayne ile Ümmü Musa. Biz Musa'nın annesine vahyettik. Yani ilham ettik. Sen Musa'yı doğurdun ve onu Nil nehrine bırak.
Anneye ne kadar zor gelir değil mi? Allah'ımız diyor, çocuğunu Nil nehrine bırak diyor. Ama Allah ona da o şeyi veriyor. Ve Musa Aleyhisselam'ı Nil nehrine bıraktıktan sonra ta ki o kadar çocuğu öldürüyor, Allah'ımız o kadar kudret sahibi ki sen diyor o kadar çocuğu öldürsen de seni yok edecek olan zatı kendi elinle beslettiririm ben sana diyor. Allah. Ve oraya gittikten sonra Asiye annemiz bakıyor ki küçücük bir çocuk alıyor eline, seviyor, çok seviyor Musa Aleyhisselam'ı. Hemen Firavun'a götürüyor. Diyor ki bak diyor ne kadar güzel çocuk. Bize diyor bu ikramdır. O zaman Firavun kendini Rabbükümül A'la diyor. Ben sizin hepinizin ilahınızım diyor. İki yerde geçer Kur'an'da. İki kere kendi ilahlığını insanlara haykırmıştır. Diyor ki yoksa beni hükümranlığını yok edecek çocuk bu olmasın. Bunu öldüreyim diyor. Asiye annemiz diyor ki olur mu diyor, bu daha çocuk, baksana ne kadar masum. Yok diyor, onun bakışı bana normal değil diyor. Yani Firavun çocuğun bakışından korkuyor. O çocuk diyor bana normal bakmıyor. Diyor ki o çocuktur. Asiye annemiz ikna ediyor. Bir gün yemek yerken Musa Aleyhisselam Firavun'a bir tokat vuruyor. Dönüyor bakıyor Musa Aleyhisselam'a, bu diyor bana böyle çocuk gibi vurmadı. Yani bu resmen böyle düşmana vurur gibi vurdu diyor. Bunu diyor öldüreceğim ben diyor. Asiye annemiz diyor ki yok, öyle bir şey yok. Bu bildiğin çocuk şuursuzca yapıyor. Diyor ki şimdi ben bunu deneyeceğim. Şuursuzca mı yapıyor, bilerek mi yapıyor? İki kap getiriyor. Bir kabın birine ateş közü, kabın birine de zümrüt gibi bir şey koyuyor. Eğer diyor zümrüt uzanırsa bu şuurla yaptı. Bunu öldüreceğim diyor. Seni de dinlemeyeceğim. Kitaplarda geçer, müfessirler anlatır ki tam şeye uzatırken elini zümrüte Cebrail Aleyhisselam elini iter, közü aldırır ve ağzına attırır. O yüzden Musa Aleyhisselam aziz Müslümanlar konuşamaz. Onun kelamcısı Harun Aleyhisselam'dır. Ha diyor tamam ben şimdi kani oldum. Bu diyor şuursuzca yapmış. Musa Aleyhisselam çok güçlüymüş hakikaten. Yani büyüdüğü zaman e, koskoca taşı dört kişinin çevirdiği taşı tek başına çevirirmiş. Öyle bir peygamber. Zaten her peygamber e, kırk erkek gücünde olur yani. Musa Aleyhisselam'ın peygamberliği verildikten sonra aziz Müslümanlar, ittiba edenler kendine çoğalıyor. Firavun'un hanesinde de var bu. <clears throat> Mali işlerine bakan zat, o Musa Aleyhisselam'a tabi oluyor. Onun hanımı, maaşlı annemiz tabi oluyor. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'a çıktığında bir yere varıyor. Orada bir bakıyor ki mezarlık görüyor. Diyor ki ey Cebrail, Allah'ın bu mübarek katında mezarlığın ne işi var?
Ve Cebrail Aleyhisselam anlatıyor. Diyor ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, o diyor Musa Aleyhisselam zamanında yaşamış. Bir hanenin, bir evin, eş, çocuk, işte karı koca ve çocuklarının mezarlığıdır o. Oradan o kadar güzel koku geliyordu ki Peygamber Aleyhisselam sadesine böyle anlatıyor. Miraç'ta gördüklerini. İnşallah Miraç gecesi detaylı bir şekilde anlatacağız. Diyor ki bu Firavun'un hanesinde çalışanlardı. Erkek mali işlerine bakardı. Kadın da maaşlı annemiz, o da dadılıklarını yapardı. Yani evin hizmetiyle ilgilenirdi. Bir gün maaşlı annemiz çocuğun başına tararken tarak düşüyor. Bismillah diyor alırken tarağı, la'ne men kefera diyor bir arkasından. Allah'ın ismiyle diyor ve Allah'ın ismini kim inkar ederse Allah'ın laneti onun üzerine olsun diyor. Bunu diyen çocuk o zamanlar Bismi Firavun diye bir şeye başlarken öyle emretmiş. Bismi Firavun. Sen babandan başka ilah mı edindin deyince evet diyor. Senin baban benim gibi bir insan. Bizim tek olan Allah'ımız var. Onun peygamberi de Musa Aleyhisselam'dır. Ben diyor Allah'a iman ettim. Ve peygamberi olan Musa'ya da iman ettim. Öyle mi? Hemen gidiyor. Babasına durumu anlatıyor. Diyor böyle böyle. Bizim bakıcımız maaşta senden başka ilah edinmiş. Öyle mi? Çağır gelsin bakayım. Çağırıyor. Maaşlıya soruyor. Böyle böyle mi yaptın? Evet diyor. Ben tek olan Allah'a iman ettim. Sen ilah olamazsın. Sen de bir anadan babadan doğdun. Senin de ilahın olan Allah. Bizim peygamberimiz Musa Aleyhisselam. Aynen böyle söylüyor. Diyor ki bunu hani Kur'an'da geçer zil evtad, yani kazıklar sahibi. Öldüreceği insanları Firavun kazıklara bağlar ve onlara işkence edermiş. Ellerinden böyle çarmıha gere gibi bağ şey yapıyor, çiviler çaktırıyor, ayaklarına yaptırıyor ve diyor ki vazgeçtin mi? Vazgeçmem diyor. Allah'tan başka ilah yoktur. Musa da onun peygamberidir. Aziz Müslümanlar, müfessirler anlatıyor, saçlarını tek tek böyle çekiyor, çektiriyor. Derisini, başının derisini soyuyor. Diyor ki vazgeçtin mi? Vazgeçmedim. Kul huvallahu ahad. Allahu ahad. Allah'tan başka ilah yok diyor. Ve diyor ki getir çocuklarını. Üç tane çocuğu var. Bir rivayet iki tane çocuğu var. Çocuğunun birini Firavun o kadar zalim ki maaşlı annemiz kendinde olmadığı halde biraz kendine yettirmeden de işkence yapmıyor. İlk çocuğunu getiriyor, boğazını kesiyor, maaşlı annemizin ağzını açıp kanını emdiriyor aziz Müslümanlar. Böyle bir işkence. Diyor ki vazgeçtin mi? Allahu ehad. Allah aynı Bilal radıyallahu anh gibi Allah'tan başka ilah yok diyor.
Kaynar bir tane kazan hazırlatıyor, içine yağ, altından yaktırıyor aziz Müslümanlar. İkinci çocuğunu getiriyor. Vazgeçtin mi? Allahu Ahad diyor. Onu da kaynar suyun içine atıyor. En küçük çocuk süt emiyor. Maaşlı annemizin yanına getiriyorlar. Belki merhamete gelir de vazgeçer de Firavun'a, çünkü insanlar toplanmış, Firavun'un ilahlığı tehlikede. Diyor ki vazgeçtin mi geçmedin mi? Bak bunu da atacağız. Çocuk iki üç gündür de emmemiş, süt emmemiş. Maaşlı annemizin kokusundan, üstü başı kan ama kokusundan anlıyor. Ona doğru yönelince bir anda maaşlı annemizin annelik şeyi geliyor. Dur diyor, bunu atma. Öyle deyince dört tane çocuk vardır konuşan, onlardan biri de maaşlı annemizin çocuğu. Diyor ki anne yapma. Senin o gördüğün kazan var ya kazan. O kazanda ben cenneti görüyorum diyor. Sakın diyor Allah'ın lanetine uğramış bir insana ilahlığını kabul etme. Allah'tan başka ilah yoktur diyor. Ondan sonra maaşlı annemiz kul huvallahu ahad. Yine aynı söylüyor. Allahu ahad. Ve çocuğu atıyor. Maaşlı annemizin kocasını getiriyorlar. Kocasını atıyorlar. Maaşlı annemizi atıyorlar. İşte Asiye annemiz burada devreye giriyor. <clears throat> Bu kadar zulmü görünce diyor ki sen insan olamazsın Firavun. Bunlar diyor senden başka ilah edindiler diye en küçük çocuktan ta ki babalarına kadar hepsini eziyet ettin, öldürdün. Ben de onların ilahı olan Allah'a inanıyorum. Ve Musa'nın peygamberliğini tasdik ediyorum. Firavun şaşırdı. Çünkü herkes bir anda iman edecek. Aynı onu da kazığa bağlattırıyor. Diyor ki iman ettin öyle mi? Evet ettim. Allah'ımız Asiye annemizin ağzından ne buyuruyor aziz Müslümanlar? Buyuruyor ki <clears throat> Estağfirullah. وَضَرَبَ اللّٰهُ مَثَلًا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا اِمْرَأَتَ فِرْعَوْنَ. O imanı çok sağlam olan <clears throat> Asiye annemizin imanından bahsediyorum. Onu misal veriyorum diyor Allah Azze ve Celle. Onun imanını bize misal veriyor Asiye annemizin. Diyor ki iz, hatırla. Kâlet dedi ki Rabbi ibni li indeke beyten fil cennet. Ya Rabbi diyor, senin hemen yanından bana cennette bir yer ayarla. Hemen yanından cennette yanında durayım. Devamında diyor ki ve neccini min firavune ve amelihi. Şu Firavundan ve bana yapacaklarından beni kurtar. Ve neccini minel kavmi zalimin. Ve zalim kavimden de beni kurtar ya Rabbi diyor. Ve Asiye annemiz orada hemen müfessirler açıklıyor. Gülerek teslim ediyor ruhunu. Hiç eziyet ettirmesine fırsat vermiyor.
Kur'an vaiz değil mi aziz Müslümanlar? Nasıl vaiz ediyor değil mi bize? Elhamdülillah. Ashabına aynı bu şekilde anlatıyor Peygamber Aleyhisselam. Diyorlar ki ya Resulallah, anladık, natık olan Kur'an bize vaiz etti. Peki susan, konuşmayan bize nasıl vaaz edecek? Peygamber Aleyhisselam diyor ki وَصَامِتُ الْمَوْتِ, o da ölümdür. Size konuşmadan vaaz eden de ölümdür. Öyle değil mi aziz Müslümanlar? Yanı başımızda belki babamız, belki annemiz, belki en sevdiğimiz çocuğumuz, belki kardeşimiz. Gece beraber oturduk, sabah bir baktık ki vefat etmiş. Önümüzde yatıyor, rengi solmuş, bedeni buz gibi, ellerini hareket ettiremiyor, gözünü asla açamıyor, yürümeye kalksa yürüyemiyor. Bize bundan daha iyi vaiz olabilir mi? Ya işte diyor, ölüm de aynı o şekilde bir vaizdir. Kefa bil mevti vaizen. Hazreti Ömer radıyallahu anh öyle diyor. Ya Resulallah, bana diyor bir vaaz et ki kendime geleyim, kendimi toparlayayım. Kefa bil mevti vaizen ya Ömer. Ölüm yeter Ömer diyor vaiz olarak. Ölüm, çok hatırlamak lazım. Bin rekat diyor nafile namazdan ölümü tefekkür etmek eftaldir buyuruyor. Ya Allah'ım inşallah hakkıyla şu dini yaşayıp en güzel şekilde Allah'ımıza teslim olmayı Rabbim bizlere nasip eylesin aziz Müslümanlar. Nice